Merhaba arkadaşlar. Zeka Patileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler Brain Rot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam 16 farklı karakter var ve her soru için 10 saniye süreniz var. Hazırsanız hemen başlayalım. Sence bu hangi karakter? Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Evet cevap. 7 numaralı olan karakter. Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Emojilere dikkatli bak. Sence ballerina hangisi? Capucina? No, no, no. Espressona signora, ballerina cappuccino. Doğru. 11 numaralı karakter olacaktı. Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espresso na signora. Ballerina Cappuccina. Sence bu ses hangi karaktere Rila, Rila. ait? Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che... Evet cevap. 12 numaralı olan karakter. Rila, Rila. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Bu ses kime ait tahmin et. Capucino, Capucino, Asasino, Asasino... 4 numaralı karakter doğru. Capucino, Capucino, Asasino, Asasino... Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor? Tata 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 tata... Sahur, ada kejadian misterius yang Doğru bir numaralı karakter olacaktı. Sahur, ada kejadian misterius yang Peki bu karakteri bulabilir misin? Elefantucci, Bananucci, Waa, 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 Bananelli, El... Evet, 15 numara doğru. Sence bu hangi karakter? Tung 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 sahur. Evet doğru, sekiz numara harikası. Tung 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 sahur. Emojilere dikkatli bak, sence hangisi? Trallallero, trallalla, porco dio e porco alla, trallallero, trallalla 14 numerali karakter, doğru Trallallero, trallalla, porco dio e porco alla, trallallero, trallalla Sence bu ses hangi karaktere ait? Matteo, Matteo Evet, beş numara doğru. Mateo! Mateo! Mate Bu ses kime ait tahmin et? Lerina Cappuccina. Mi, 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 mi. Elam. Evet cevap iki numaralı olan karakter. Lerina Cappuccina. Mi, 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 mi. Elam. Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor? Rino Rino. Rino Rino. Coco Evet, on numara doğru. Sino Rino. Rino Rino. Coco Peki bu karakteri bulabilir misin? Octopusini. Blup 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 octopusi. Evet doğru. 13 numara harikasın. Octopusini. Blup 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 octopus. Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor? volante che vola Doğru. 6 numaralı karakter olacaktı. Crocodilo. volante che vola bombardi. Sence bu ses hangi karaktere ait? Un pinguino nel deserto che fa bla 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 con antenne sopra. Doğru, 16 numaralı karakter olacak. Un pinguino nel deserto che fa bla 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 con antenne sopra. Emoji'lere dikkatli bak. Sence mararamaraman dan madu dungdungdung ta

9 numaralı karakter doğru. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.